Bir bahsi iptal etmek istemeniz durumunda, bahsinizi eşleşmeden önce iptal etmek için bu hızlı adım adım kılavuzu izleyin, mevcut bakiyenizi ve kişisel kripto cüzdanınızı kontrol edin. Betswap nokta G G'ye geri dönün. Bahislerin bölümüne gidin ve iptal etmek istediğiniz bahsi bulun. Bu örnekte Brezilya üzerine iki dolarlık bir bahis koyduk. Bahsi iptal etmek için basın. Bahis iptal edildiğinde doğrudan cüzdan hesabınıza anında geri ödeme alırsınız. Bu durumda iki dolar hesabımıza geri döndü. Cüzdanınız üzerinde tam kontrole sahip olduğunuz için bakiyenizden tamamen siz sorumlusunuz. Betswap sayesinde artık paranızı bir bahisçiye satmanıza gerek yok çünkü blockchain teknolojisi akıllı sözleşme kullanarak paranızı güvence altına alarak bunu mümkün kılıyor. İşte bu kadar. Betswap nokta G G'de görüşmek üzere, spor bahislerinin geleceği burada.